Bugünlük bu kadar yetmez mi? Hadi çıkalım. Belki birlikte bir yemek yeriz.
Benim daha işim var.
E tamam, yardım edeyim ben de sana. Daha çabuk biter, zamandan kazanırız. Neye bakıyorsun?
Her şeye bakıyorum Ceyda, her şeye bakıyorum. Kazanılacak bir zamanım da yok. Bundan sonra bütün zamanım benim bu şirket, bu iş.
<laughs> Tamam, sakin ol şampiyon. Bir şey demedim, yardım edeyim diye dedim. Sen bilirsin.
Sen çıkabilirsin gerçekten. Benim bilmiyorum ne zaman çıkacağım o yüzden.
Peki.
Ceyda, yarın Volkanlarla bir yere gideceğiz. Dağ evi gibi bir yer. Ben sana sormadan evet demiş bulundum. Uyar mı sana da?
Sevgililer günü için mi?
Yani.
<laughs> Süper fikir. Şehri falan geride bırakırız. Bu stresten falan hepsinden uzaklaşırız. O zaman şey yapıyoruz. Sen şimdi rahat rahat çalışıyorsun. Ben seni rahat bırakıyorum. Sonra nasılsa yarın dinleniriz.
Ne oldu? Tamam, tamam. Sakin ol şampiyon. <laughs>
O zaman şey yaparız.
Bak hepsi girmiş, bakmış ama sonra geri çıkmışlar.
Allah Allah, biz nerede yanlış yaptık böyle?
Moral bozmak yok. Başaracağız. Satacağız. İstediğimizi elde edeceğiz.
Ayşe.
Kerem, dalga geçmeyeceksin değil mi?
Niye dalga geçeyim? Bu başarısızlık Modamo'nun prestijine zarar veriyor. Komik bir şey mi?
Bence de yani.
Dalga geçmeyeceğim. Ama bir nasihatte bulunmak istiyorum.
Kendini tutamayacağını biliyordum. Buyur ver nasihatini.
Lütfen dinle. Arkadaşlar bu iş dışarıdan kolay görünebilir. Ne olacak canım ben de yaparım cümlesinin kurulacağı iştir bu ama öyle değil işte. İnternetten satış yapmak o kadar kolay değil. En azından bu işi bilen biri bu böyle olmaz dediğinde durup düşünmeniz lazım. En azından dinlemeniz lazım.
Doğruya doğru, şimdi Kerem bu işleri iyi biliyor.
Sağ ol abi.
Nasihatın için teşekkür ederim.
Ama hevesinizi de kırmayın. Yani bu işler yavaş yavaş, deneye deneye, düşe kalka öğrenilir. Ama ricam burnunuzun dikine gitmeyin. Daha fazla düşersiniz çünkü.
Biz de öyle düşünmüştük yani yavaş yavaş olacak diye düşünmüştük zaten değil mi Gonca?
He, biz bunların hepsini konuştuk zaten ya.
Değil mi Samet abi?
Ha?
Yavaş yavaş olacak diye konuştuk ya kendi aramızda.
Ben orayı kaçırmış olabilirim. Yavaş yavaş olacak.
İyi iyi. Anladıysanız sorun yok o zaman.
Yok evet. Biz bu işi başaracağız. Öyle ya da böyle bu işi başaracağız.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?